Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Ukrayna'da önemli gelişmeler yaşanıyor ama öncelikle bir haberle başlayalım. Daha sonrasında Ukrayna'daki son durumu aktaracağız. Bugün NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev arasında telefon görüşmesi gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanı ve Genel Sekreterin bölgesel meseleler ve küresel enerji piyasasındaki son durumu tartıştığı belirtiliyor. Dikkat ederseniz askeri bir kuruluş olan NATO'nun enerji piyasalarındaki durumu tartıştığı belirtilmiş. Bu da enerjinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bilindiği gibi bugün Rusya çekileceğini açıklamıştı. An itibariyle çekilmenin başladığını söyleyebiliriz. Rus uzman Rabli olayları şöyle değerlendiriyor. Potansiyel olarak iyi bir haber, ancak özellikle yirmi Şubat'tan sonra Doğu ve Orta Askeri Bölgesi'nin nereye gideceğini görmek için beklemeliyiz açıklamasını yapıyor. Neden yirmi Şubat diyor? Çünkü Belarus'la Rusya arasında birlik kardeşliği tatbikatı sona erecek. Yine Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov'un Güney ve Batı Askeri Bölge Birliklerinin tatbikatını tamamladığını ve daimi üslerine döneceklerini söylediği açıklamasını aktarmıştık. An itibariyle trenlere yüklenen T yetmiş iki, iki S bir, B T R seksen iki A, B M P üçü görmektesiniz. Rusya gerçekten de geri çekiliyor. Yine bununla ilgili ülkemizde devrede bir NATO varlığı şeklinde, daha doğrusu haber şöyle aktarılmış. Karadeniz'de Türk gözü şeklinde baktığımızda İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi'nin başlığını görmektesiniz. Karadeniz'de Türk gözü cümlesi kullanılmış. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait Boeing E yedi T bu sabah Türkiye'nin merkezindeki Konya'dan kalktı ve Karadeniz'de gözetleme görevi gerçekleştiriyor. Uçağın Romanya kıyılarına gittiği, hatta Romanya hava sahasına girdiğini görmekteyiz. Uçak otuz bin fit irtifada maksimum sekiz yüz elli kilometre menzile sahip radarıyla Karadeniz bölgesinin en az üçte ikisini kapsayabiliyor cümlesi kullanılmış. Ordumuz Kırım'da istihbarat toplayabiliyor mu derseniz tam olarak Kırım'la buranın uzaklığını da görmektesiniz. Uçağın sekiz yüz elli kilometrede etkili olduğu belirtiliyor. Yine Ukrayna devletine ait Bayraktar T B ikinin Ukrayna'nın kuzey sınırında gözlem faaliyeti yürüttüğünü görmekteyiz. Burada transponder kaydı da açık. Ukrayna ve Batı ise yine böbürlenmiş durumda. Özellikle Batı kendine pay çıkarmış şu şekilde: Ukrayna ve Batı Rusya'nın gerilimi tırmandırmasını önlemeyi başardı cümlesi kullanılmış. Yani bu haberin detaylarında Batı yaptırımlarla Rusya'yı caydırmış durumda, bu şekilde iddiada bulunulmuş. Aslında baktığımızda hala Avrupa'nın Rusya'yı kışkırttığını görmekteyiz. Yine İngiltere Dışişleri Bakanı'ndan da açıklamalar geliyor. Rusya, Ukrayna sınırındaki tüm askerlerini geri çekmeli açıklaması yapılmış. An itibariyle işgalci Rusların Devlet Duması'na da oylama yapıldı. Rusya Federasyonu Devlet Duması sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerinin tanınması konusunda bildiri onaylamış durumda. Putin'e çağrı gönderilecek. Rusya parlamentosu Ukrayna'nın doğusundaki iki bölgenin bağımsızlığını tanımış oldu.
Rusya'nın batı ve güney bölgelerindeki bazı birlikler üslerine geri dönüyor. Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'ndaki resmi metni görmektesiniz. Rusya Savunma Bakanlığı tatbikatlar kapsamında görevlerini tamamlayan bazı askeri birliklerin bağlı bulundukları üslere geri dönmeye başladığını duyuruyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov gazetecilere yaptığı açıklamada Rusya'nın güney ve batı askeri bölgesindeki birliklerini geri çektiğini belirtiyor. Konashenkov, Belarus'ta devam eden tatbikatlarda ise yabancı ülkelerin askeri ateşelerinin de davet edildiğini belirterek Müttefik Kararlılığı iki bin yirmi iki ortak askeri tatbikatı kapsamında on dokuz Şubat'ta gerçek mühimmatlarla atış yapılacağını belirtiyor. Diğer haberlerimize bakalım. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba'dan açıklamalar geldi. Rusya Meclisi Ukrayna'da ayrılıkçıların denetimindeki bölgenin bağımsızlığını tanıması üzerine Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba, Rusya'nın ayrılıkçı yönetimi tanıması, Rusya'nın Minsk Antlaşması'ndan çıkmasıdır açıklamasını yapıyor. Kararlı tutumumuz Rusya'nın işgal planı durdurdu açıklamasını da yapmış durumda. Dediğimiz gibi Rusya gerçekten de geri çekiliyor. Bunun dışındaki dünyadan haberlerimize bakalım, yine çok sayıda haberimiz olacak. Honduras'a gidiyoruz. Honduras'ın başkenti Tegucigalpa kentinde Amerika Birleşik Devletleri'nin iade talebinin ardından eski Cumhurbaşkanı Juan Orlando Hernandez'in evinin önünde özel kuvvetler ve askeri muhafızlar toplanmış durumda. Evinin çevrildiği belirtiliyor. İ H H İnsan Hak ve Yardım Vakfı'nın Somali'nin Zamzam Üniversitesi'nde yumurta üretim tesisine bin iki yüz adet Atak S yumurtlayıcı tavuk civcivi ve malzeme desteği sağladığı duyuruldu. Vakıftan yapılan açıklamada Somali'de Zamzam Üniversitesi Ziraat Fakültesi bünyesinde Türkiye ile birlikte kurulan yumurta üretim tesisine destek verildiği belirtiliyor. Bu kapsamda son olarak Tavukçuluk Araştırma Enstitüsü tarafından bin iki yüz Atak S yumurtacı tavuk civciv desteğinin sağlandığı belirtilirken üniversite bünyesinde üretim tesisine bunlar ulaştırılmış durumda. Civcivler büyüdüğünde günlük ortalama toplam dokuz yüz elli yumurta verecek. İsrail, Fas'a yüz elli kilometreye kadar menzile sahip Barak Semleri sağlıyor. İsrail ordusunun Fas'a tahmini beş yüz milyon dolardan fazla Barak hava ve füze savar savunma sistemlerini sevk edeceği de not düşülmüş. Birleşik Arap Emirlikleri Mart'ta tatbikata başlayacağını duyurdu. Takipte kalın şeklinde beş ila altı Mart'ta askeri geçit töreninin düzenleneceği de belirtiliyor. Bu şekilde haber servis edilmiş. Yunanistan merkezli Kathimerini gazetesinin elektronik versiyonu E-Kathimerini'de haber servis ediliyor. Yunanistan, Türk insansız hava araçlarına karşı koymanın yollarını arıyor.
Türkiye'nin yerli İHA endüstrisi geliştirmesi ve bunları Ege Denizi'nde aktif olarak konuşlandırması endişe kaynağı. Türkiye'nin yakın gelecekte Yunanistan için tehdit oluşturacak su üstü ve su altı araçlarını konuşlandırma niyeti var. Yunan yetkililer İsrail'le insansız hava araçlarına karşı sistemler konusunda işbirliğini görüşecekler açıklaması yapılmış. Kazakistan hükümeti madencilik vergisini on kat arttırmak istiyor. Tabii ki de burada veri madenciliğinden bahsediyoruz. Bununla ilgili haber servis edilmiş. bir kilowatt saat enerji başına sıfır nokta yirmi somdan bir nokta doksan altı soma çıkması bekleniyor. Taliban ordusunun büyüklüğünü yüz elli bin kişiye çıkarma kararı aldı. Taliban hareketi ordusunu yüz elli bin kişiye çıkaracak. Taliban Savunma Bakanlığı basın sekreteri tarafından Bahtar Haber Ajansı'na verilen röportajda bunun dile getirildiği belirtiliyor. Bu haber bu şekilde servis edilmiş. Rus medyasındaki haberlerde ise şunu söyleyelim. Rus medyası Kırım bölgesine yapılan sevkiyattan bahsediyor. Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'ne ait elliden fazla helikopterin buraya sevk edildiği not düşülmüş. Sabah saatlerinde bu haberi servis etmiştik. Rus medyası da bu haberi paylaşıyor. Yine Türkiye-Ermenistan tren hattının eski çalışanları hattın yeniden açılmasını istediklerini belirtmiş. Bu şekilde haber servis ediliyor. Türkiye-Ermenistan tren hattının çalışanları hattın yeniden canlanmasını istiyor. Doğu Kapı tren istasyonunda altı yıl çalışan Göktaş, biz o dönem Ermenistan ve Rusya tarafından gelen yükleri istasyonumuzda Türk vagonlarına aktarıyorduk. İşimiz çok yoğundu. Sabah akşam tren gelirdi şeklinde işgalci Ermenilere yönelik açıklamalarda bulunmuş. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.